Bugün 1 Nisan güncellemesiyle gelen 20W14 Infinite. Evet, o sürüm oynayacağız. Ve gecenin 3'ünde. Şimdi bu sürümde 1 Nisan güncellemesi bu. Yani çoğunuz zaten biliyorsunuzdur, ne bileyim Adal'dan falan, ben çünkü Adal'da en başta görmüştüm. Neyse, dediğim gibi bugün 20W14 Infinite sürümünü oynayacağız ve hayatta kalmaya çalışacağız, bu kadar. Yani oyunu bitirmekten daha çok ne bileyim oynayacağız işte abi. Bunun daha önce videosunu çekecektim. Ama yaptığım haritanın güzel olmadığını düşündüm. Bu yüzden daha epik bir harita ile karşı karşıyayız. Bu harita daha geniş. Öyle kendimce bir map yaptım. Map denmez işte, bir yapı aga. Görüyorsunuz burada portallar. Sonsuza kadar. Şimdi bu arada bu kitaplardan her zaman, yani bu kitaplıktan ne çıktıysa farklı vermiyor bir daha. Gene aynısı. Bu yüzden bu kadar olması bence önemli. Şimdi oyuna başlıyoruz. Buradaki bütün portallara ben bir şeyler koydum ama gene değiştirmeyi düşünüyorum. Nedenini bilmiyorum. Bir tanesini alalım bu arada onlardan. Bir tane de çakmak alalım. Ne olur ne olmaz. Mesela böyle rastgele saçma salak şeyler yazılı. Bunu atıyorum mesela. Şu an tabii gözükmüyor burada ama girdikten sonra değişecek. Evet, hiç merak etmiyorum ne çıkacağından. Dünyanın en gereksiz şeyi cidden. Bu ne oğlum? Böyle saçma salak mapler var. Bu arada grafikleri en kısa neredeyse aldım. Çünkü bazen cidden çok kastırıyor. Bazen oyundaki partikülleri falan da değiştiriyor. Ben nasıl buradan çıktım lan? Buraya bir şuna bakalım. Yani bundan kastediyorum. Yani keep inventory açık çünkü saçma salak bir yere gidebiliriz. Bir de zaten çekimleri daha da kısaltmayı düşünüyorum. O yüzden. Tamam, biz buradan çıkalım en iyisi. Bir bok yok burada. Daha önce oynadığımda baya baya böyle elmaslı mapler falan çıkıyordu. Ben de öyle bir şey denk gelmek istiyorum. İnşallah bulacağız böyle bir şeyler biz de. Biri buna, biri buna, biri buna, biri buna, bir de buna. İlk direkt bundan başlayacağım. Doğru düzgün bir şeyler bulmak istiyorum. Elmas değil de bir normal sadece toprak taş bir yer olsun.
Oh my PC.
Hayır. Neyse buraya bakalım. Lütfen aynı şeyle karşılaşmayın. Oo. Ama bunlardan şey çıkmıyor, doğru. Hiçbir şey çıkmıyor bunlardan. Ve evet. Neyse biz buna baktık. Bu sefer buna bakıyoruz. Of. Yani bir kez bize diyeyim. Olur. Niye Abi yemin ederim burayı hatırlıyorum. Bu kısmın aynısını end taşlarıyla düşünün. Tam olarak aynısını oynadım. Yani hayır, end'de de değilim. Böyle bir portalda denk geldim ve tam olarak her şey aynı abi. Çok iyi. Bonus sandıklar. Ve tahta. Aradığım şey. Hadi bir tane taş. Evet güzel. Şöyle çıkabiliriz evet. Tamam. Son olarak burası kaldı. Buraya da bakacağız. Bilmiyorum artık. Yine portal çaz. Evet direkt renkler en baştan. Neyse tam şuradan alacağım. Buradan hiç aldığımı sanmıyorum. Neyse buradan devam. Doğru düzgün bir tane çıkana kadar hepsini en baştan yapacağız. Yani biraz iyi. Ben yalan söylemem. Bak aynı yer. Hiç şaşırtmaz. Üçüncü kez buradayım. Burası özellikle falan bence ayarlanmış. Hatta bence her gittiğim yer böyle. Ah siktir, evet. Baya baya bok yedik. Artık cidden doğru düzgün bir şey bulmam lazım. Ben palyaço sesi gibi bir şey mi duydum? Tamam. Sanırım gitmemin işareti bu. Ben gidiyorum. Wow. Cidden wow. Wow. Dalga mı geçiyorsun sen? Ve bir dakika. Yok, burası gene aynı yer değil, okey. Tamam. Benim hatam. Şöyle işaret koyuyorum buraya. Netherite var çünkü burada. Demir toplamaya çalışacağım bir yerde. Artık bulabilirsem. Elmaslı bir yer illaki çıkacak. Aa, bir şey çok kastırıyor ama. Buradan gitmem için işaret bence. Evet, bence buradan gitmeliyim. Burada hiçbir şey yok gibi, artı olarak oyunumu çok feci kastırıyor. No, işte bunu yapma. Bu ne? Tamam, buradan gidiyorum ben. Bu ne? Bloğu bile kazamıyorum. Belki de kazabiliyorum ama görünmüyor. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Evet, hiç bakmak da istemiyorum. Kesinlikle işime yaramayacak. Evet, şimdiden söylüyorum.
Wow. Yani gene biraz bir şey var bence. Her yer sisli gibi göreceğiz, yoksa oyunu kastıran bir şey olabilir. Belki de yoktur ha. Bakalım. 14 yeter. De artar. Hiçbir şey yok bence. Geri dönelim, evet. Bir iş bu kadar yorucu olamaz arkadaş. Wow. Tamam, bu sefer biraz farklı gibi. Dünya gibi hissettiriyor. Bayağı hissettiriyor. Bu ne lan? İlk defa farklı bir şeyler buluyorum bu arada. Aslında Nether kısımlarında daha iyi olabilir çünkü Nether'larda bu alttakiler bize çok sıkıntı çıkartacak. Evet, şu turuncu az önce gördüğümüz karşımızdaki. Burası çikolata aromalı bir şeye benziyor bu arada. Ben orada aksolot mu gördüm? Tamam, öldür beni de. Evet, direkt öldürdüm. Yani biraz güzel. Aa, biraz sıkıntı. Bu ne lan? What the bir şey. Tamam, güzel. Çoğu muydu? Neydi lan? Neyle yakından bakıyordum? Garip bir şey var orada ama. Yani gitmeyeceğim de. Şu mistik atlayış. Oy. Oo. Cidden mi? Okey. Birazcık daha devam edelim. Öleceğiz herhalde. Evet. Şu küçük kısımların ne olduğunu artık anladık. Hayatımda gördüğüm en saçma salak blok. Ha. Karaktere bak lan, masmavi olmuş. Yani böyle saçma salak bir şey. Ben ne sorguluyorum ki? Oo, oo. Aa, her şey tamam da. Tamam, güzel. Yani cidden güzel. Ben aşağı nasıl ineceğim? Aa, direkt geri gitmek istiyorum. Bir dakika. Bu cidden zümrüt mü? Eski zümrüt hem de. Evet abi, yeşil şeyler çıkıyor da. Evet, işime yaramadı çünkü demirim yok. No. Cidden bak, aynı yer. Tam zaten geri döneceğim. Hangi blokmuş? End block. Bir boka yaramaz. Oo. Oo. Oo.
Ve ne yapacağım biliyorsun. Benden önce biri yapmış ama.
Oh my PC.